The screen in most table models.
Haber Vesaire Soruyor'dan herkese iyi sabahlar. Saatlerimiz 11'i gösteriyor. Yeni dönemin ilk programıyla tekrardan karşınızdayız. Ben Ecem Albayrak.
Ben Şevval Yıldırım. Bu hafta ilk olarak Haber Vesaire pozitif psikoloji nedir diye soracak ve konuğumuz da Pozitif Psikoloji Enstitüsü kurucusu ve akademisyen Abdurrahman KENDİRCİ cevaplayacak. Ama önce Alperen Yılmaz'ın hazırladığı VTR'miz var. İzleyelim, sohbetimize başlayalım.
Seligman ilk kez 1999 yılında psikoloji biliminin insanın normal olmayan yönleri üzerinde durduğuna, güçlü ve olumlu yönlerini anlayıp geliştirmeye çalışmadığına dikkat çekerek pozitif psikoloji kavramını ileri sürmüştür. Psikoloji bulgularının insanları nasıl daha normal, daha mutlu, daha başarılı ve daha iyi olabileceklerini öğretmek için kullanılması gerektiğini vurgulamıştır. Pozitif psikoloji günümüzde daha da önem kazanan bir araştırma alanı haline gelmiştir. Geleneksel psikolojiden daha farklı olarak hastalık ve rahatsızlıklara yapılan vurgunun da ötesine geçerek psikolojik sağlık kaynakları üzerine dikkati çekmiştir. Pozitif psikoloji cesaret, umut, azim gibi insana ait özellikleri güçlü yanlar olarak ele alır. Bu yolla da iyilik halini geliştirebileceği ve akıl hastalıklarını ortaya çıkmadan önleyebileceği savunulmaktadır.
Dr. Seligman, what is the state of psychology today? Not good. With technology, entertainment, and design, we can actually increase the amount of tonnage of human happiness on the planet.
Evet, VTR'mizi izledik. Alperen'e teşekkür ediyoruz. O halde ilk sorumuzla başlayalım istiyorum.
Evet.
Çok fazla duyulan bir kavram değil aslında pozitif psikoloji.
Hı hı.
Öncelikle amacını sormak istiyorum. Pozitif psikolojinin amacı nedir ve geleneksel psikolojiden farkı sizden dinleyelim.
Tabii ki. Öncelikle davetiniz için teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz geldiğiniz için.
Biz teşekkür ediyoruz.
Pozitif, rica ederim. Pozitif psikolojiye gerçekten gönül veren ve aynı zamanda ülkemizde gelişmesini sağlayan bir bakış açım var. Sorunuzdan hemen devam etmiş olayım. Şimdi insan psikolojisini anlamaya yönelik, insan davranışlarını anlamlandırmaya yönelik çalışmaların bütünü olan psikoloji bilimi aslında zaman içerisinde çok büyük bir dönüşüm göstermiştir. Daha önceleri özellikle problem odaklı bir bakış açımız vardı. Yani patoloji odaklı bir bakış açımız vardı. Herhangi bir insan psikolojide bulundu bize. Biz ne yapardık? Sorun aramaya çalışırdık. Evet. İşte bunun annesiyle babasıyla arasındaki problemden dolayı veya işte çocukluğunda yaşamış olduğu herhangi bir travmadan dolayı deyip bir aslında bir etiketleme netice itibariyle problem arama vardı. Aslında pozitif psikoloji 1999'da VTR'de de kendisini gördüğümüz Martin Seligman
Evet.
aslında bir manifesto konuşması yapıyor 99'da.
APA Başkanı o zaman kendisi. Ve psikoloji biliminin artık insanın pozitif yönüne odaklanması gerektiğini ve insanın sadece sorununa odaklanarak sorunu çözemeyeceğimizi ifade etmeye çalışıyor özellikle. Ve bu bakış açısı zaman içerisinde kabul görüyor ve çok önemli kavramlarla birlikte kabul görmeye başlıyor. Mesela umut dediğimiz bir şey var. Depresyonun en önemli nedenlerinden bir tanesi umutsuzluk.
Mutsuzluk, umutsuzluk.
Umutsuzluk. Umutsuzluk yaşadığı için insanlar ne yapıyorlar? Depresyona girebiliyorlar. Ve umut kavramı pozitif psikolojinin en önemli kavramlarından bir tanesi. Psikolojik iyi oluş.
Yani şöyle, umutsuzluk yaşamamak için umudu besliyorsunuz siz bir bakıma.
Aynen öyle, aynen öyle. Yani umudu besliyorsunuz insanlarda.
Evet.
Umudu ortaya çıkarmaya çalışıyor. Var olan umudu ortaya çıkarmaya çalışıyorsunuz.
Hı hı.
Umut ortaya çıktıkça içimizde var olan umut, depresyondan daha mı uzaklaşıyoruz?
Kesinlikle ve enerji depoluyoruz aslında.
Hı hı.
Bir nevi umut bize ne yapıyor? Enerji veriyor.
Enerji veriyor.
Ve o pozitif enerjiyle birlikte bizler ne yapıyoruz? Olaylara bakış açımızı değiştirmeye çalışıyoruz. Daha iyimser olmaya başlıyoruz örneğin. Mesela yine iyimserlik pozitif psikolojinin çok önemli kavramlarından bir tanesi.
Peki bu bilim için mutluluk bilimi diyebilir miyiz?
Diyebiliriz tabii ki. Ama sadece salt mutluluk değil. Yani
Başka etkenler de mi var?
Neler onlar?
etkenler de var. İnsanın zaten yine kavramların içerisinde belki birazdan paylaşacağız.
Evet.
Mesela aile.
Hı hı.
Hı hı.
Aile ilişkileri. İlişki insana iyi gelir. Ama nasıl bir ilişki gelir? Pozitif ilişki. Duygular insana iyi gelir. Ama nasıl duygular? Pozitif duygular. Başarı insana yine iyi gelir. Ve akış dediğimiz bir kavram var, yine insana iyi gelir. Anda kalma, mindfulness diyoruz, farkındalık.
Bunların hepsi pozitif psikolojiye ait kavramlar ve depresyona direnç mi gösteriyor bunlar?
Kavramlar. Hı hı.
Direnç mi sağlıyor?
Depresyonu yaşayan insana veya kaygı yaşayan, sadece depresyon diye düşünmeyin, herhangi bir psikolojik problem yaşayan insana iyi geliyor.
Hı hı. Sorunlara evet.
Yani aslında bakış açımızı negatiflikten pozitife çevirmiş oluyoruz.
Peki şunu merak ediyorum. Son yıllarda medyada çok fazla intihar haberine denk geliyoruz.
Evet.
Ve TÜİK bu konuyla ilgili en son 2018 yılında bir veri açıklamış. Bu veriye göre de Türkiye'de 3161 kişi bu 2018 yılında kendi isteğiyle yaşamına son vermiş.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Merak ettiğim konu şu, pozitif psikoloji bu oranın azalmasında yardımcı olabilir mi? Pozitif psikoloji bu oranı nasıl azaltır?
Evet Ecem Hanım, teşekkür ederim sorunuz için. Az önce de konuştuğumuz gibi aslında pozitif psikolojinin çalıştığı kavramlara ve intiharın nedenlerine bakmak gerekiyor. İnsanlar niçin intihar teşebbüsünde bulunur veya intihar ederler?
Karamsar.
Başta konuştuğumuz gibi
Konuştuğumuz umutsuzluk vardır. Bazı ilişkilerinde problem yaşarlar. Duyguları ile ilgili problemler vardır. Negatif duygular vardır vesaire. Maddi yine problemler yaşar. Bunu da içerisine koyabiliriz. Yani onlarca problem koyun. Hiç önemli değil. Ama pozitif psikolojinin kavramlarına baktığımız zaman umut, iyimserlik, mesela psikolojik sağlamlık, dayanıklılık dediğimiz kavram var.
Nedir o?
İnsanların yaşamış olduğu problemlerde gösterdiği direnç, gösterdiği sağlamlık, mücadele.
gösterdiği direnç mi?
Anlatabiliyor muyum?
Evet.
Şimdi bunu arttırdığınız zaman ne olacaktır? İnsanların karşılaşmış oldukları problemlere karşı bakış açısı da değişmeye başlayacaktır.
Yani evet.
Direnci artacak. Peki ben burada şeyi merak ediyorum. Şimdi psikoloji bilimi yıllardır insanlarda neyin yanlış gittiğiyle odaklanıyor.
Hı hı.
Onların -8'den 0 noktasına getiriyor.
Evet, evet.
Pozitif psikoloji ise onların artı yönlerini çıkarmak için uğraşıyor.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Peki toplumdaki tüm sorunları pozitif psikoloji çözebilir mi? İnsanları artı yöne götürebilir mi?
Evet. Tabii ki tek başına pozitif psikoloji çözemez. Pozitif psikoloji bir büyü değil, bir sihir değil aslında.
Evet.
Pozitif psikoloji insanın yaşamını kolaylaştırmaya çalışan, anlamlandırmaya çalışan bir etken.
Yardımcı olur o zaman.
Hı hı.
Yardımcı bir süreç diye düşünebilirsiniz. İnsanlar da pozitif psikoloji ile ilgili bir bakış açısı geliştirebilirsek, mutluluğa karşın, mutluluğa yönelik bakış açımızı değiştirebilirsek, az önce söylemeye çalıştım ama anlam dedim mesela.
Evet.
Anlam. Niye insanlar aynı zamanda intihar ediyorlar? İntihar teşebbüsünde bulunuyor. Çünkü anlamları ile ilgili, yaşamda anlamla ilgili süreçlerinde problemler mevcut.
Kaybedecek bir şeyleri yokmuş gibi görüyorlar.
Evet. Niye yaşıyorum ben? Çünkü bir nedeni yok adamın.
Evet.
Yaşamak için bir neden bulamadığında kendini intihara daha mı yakın hissediyor kişi?
Evet. Evet, evet. Daha meyilli hissediyor. Daha meyilli hissediyor.
Yani peki intihara meyilli bir kişinin düşünmesi gereken şeyler o zaman pozitif kavramlar.
Evet. Aslında intihara teşebbüs veya eğilim düşünmeden öncesinde bir önleyici olarak değerlendirmemiz gereken nokta da var pozitif psikolojinin.
Şimdi evet. Evet, şimdi bu soruyla ilgili bir şey soracaktım. Bu söylediğinizle ilgili bir soru soracaktım.
Tabii ki buyurun. Buyurun, buyurun.
Pozitif psikolojinin en önemli işlevlerinden birisi yine önleyicilik işlevi.
Aha. Evet.
Burada yani sorunlar çıkmadan önce bunları önlemeye yönelik faaliyetler bunlar, değil mi?
Hı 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 hı. Evet, evet.
Pozitif psikoloji kişinin ruhsal rahatsızlık yaşadıktan sonra tedavi görmesinden çok aslında bu rahatsızlıkları yaşamadan önce mi önlem almakla ilgili? Buradaki önleyicilik kavramından bunu mu anlayabiliriz?
Evet, bu pozitif psikolojinin önleyicilik aslında kısmı daha ön planda diye düşünebiliriz. Tabii ki daha sonraki kısım da var ama önleyici rehberlik veya önleyici psikolojik danışmanlık diye olaya bakacak olursak problem daha çıkmadan, problem oluşmadan, problemin oluşmasına yönelik tedbirler almaktır.
Yani ben size depresyona girdikten sonra değil de desem
Evet.
Girmeden önce.
ki ben depresyona girmek istemiyorum, sizden yardım almak istiyorum, bu mu?
Kesinlikle öncesinden insanlar bazı problemler yaşarlar. O problemlere yönelik bakış açıları veya dirençleri azalır. Veya çözümüne yönelik bir çıkmaza girebilirler. İşler daha kötüye gitmeden, daha bunalıma girmeden aslında tam burada bir ne gerekiyor? Müdahale gerekiyor.
Müdahale gerekiyor.
Yani o bunalımın kokusunu aldıktan sonra mı depresyonun?
Daha girmeden
Hani
Daha girmeden.
önce.
anlamadan bunu, evet.
Evet, daha girmeden önce.
Girmeden önce, evet.
Hatta şöyle açabilirim bu konuyu. Örneğin mesela evlilik problemleri yaşayan insanlar var.
Hı hı.
Evet.
Aynı zamanda ben evlilik ve çift aile danışmanlığı yapıyorum.
Evet.
Onunla ilgili de sorularımız var.
İnsanlar evlenmeden önce bazı evlilikle ilgili, evlilik ilişkisiyle ilgili bir psikoeğitim programı alabilirler örneğin. Zaten önleyici çalışmaların temelinde de tabii ilişkiye yönelik önleyici programların temelinde psikoeğitim çalışmaları vardır.
İlişkilerinde sorun olmasın diye. Hı hı.
Yani siz 8-10 tane çifti bir araya getirirsiniz. Onlar nişanlık dönemindedir veya flört dönemindedir. Evlenmeyi düşünüyorlardır. Veyahut da gün almışlardır, nikah günü. Bunları çalışma yaparsınız.
Hı hı.
Her konuda ama evlilik ilişkisiyle ilgili kadın erkek farklılığı tedbir alıyoruz aslında biz.
Yani tedbir mi alıyoruz?
Biz önleyici çalışma yapıyoruz. Çocuk yetiştirmeden tutun da evlilik ilişkisindeki cinsellikten yine aynı keza cinsellikle ilgili psikoeğitim veyahut işte kadın erkek farklı iletişim stilleri, iletişim becerileri, empatik algılayış onlarcası.
Evet.
Hı hı.
Veya o pozitif duygular diyebiliriz.
Burada bir virgül koymak istiyorum.
Tabii ki.
Dila Özdoğan'ın hazırladığı sokak röportajımız var.
Aha.
İzleyelim, sohbetimize devam edelim.
Tabii ki.
Mutlu olmak için neler yapıyorsunuz?
Kendimle ilgili, yani kendimle ilgilenirim. Eğer mutlu olmak istiyorsam ben başkalarına çok bağlamam. Ne bileyim işte spor, sevdiğim şeyleri yaparım. Tabii ki de insanlarla da alakalıdır mutluluk. Yani sırf tek başına da mutlu olamaz bir insan. Öyle düşünüyorum.
Yani genellikle arkadaşlarımla vakit harcarım, geçiririm. Yani böyle kalabalık ortamlarda daha kolay kafam dağılıyor. O yüzden böyle kalabalıklara karışmayı tercih ederim yani. Arkadaşlarımla vakit harcarım. Kitap falan okumam öyle. Bireysel yaptığım şeyler öyle daha çok canımı sıkıyor.
Mutlu olmak için kendime vakit ayırıyorum. Yani daha çok kendimle ilgili şeyler yaptığımda mutlu oluyorum.
<clears throat> Spor yapıyorum. Maçlara falan gidiyorum. Fenerbahçeliyim maalesef. Öyle arkadaşlarla falan takılmaca, sosyallik.
Peki depresyona girmemek için neler yapıyorsunuz?
Depresyona girmemek için daha çok galiba kalabalığa karışmayı tercih ederim. Yani yalnız kalıp içime dönmektense yine onlarla birlikte bir şeyler yaparak, belki yine yeni bir hobi edinerek bir şeyler yapılabileceğini düşünüyorum. <laughs>
Sürekli böyle yeni insanlarla tanışmaya çalışıyorum. Çünkü sabit kalırsam gerçekten depresyona girmek için bir sürü neden var. İnsan düşündükçe çünkü depresyona girmeye hazır yani. O yüzden sürekli kafamı dağıtmaya çalışıyorum. Yani dediğim gibi farklı insanlar, yeni yüzlerle tanışmaya çalışıyorum.
Depresyona <laughs> girmemek için tam tersini yapıyorum. <laughs> Sosyalleşmeye çalışıyorum. Yani daha çok arkadaşlarımla görüşüyorum.
Spor yapıyorum.
Depresyona girmemek için artık Fenerbahçe maçlarına gitmeyeceğim. <laughs> Pek mutlu ettiği söylenemez. Öyle şeyler.
Evet, aslında çok güzel arkadaşlarımız bize depresyona girmeyle ilgili fikirlerini paylaştılar ama
Ondan sonra devam edelim. Evet.
Doğru bir soru sormuş muyuz peki?
kesinlikle.
Depresyona girmemek için neler yapmalıyız?
Çok güzel bir soru sormuşsunuz. Aslında bu Seligman'ın PERMA modelini anlatıyor.
Nedir bu?
Pozitif ilişkiler. Diyor ki ben arkadaşlarımla dolaşırım.
Hı hı.
Onlara zaman geçiririm. Şimdi ilişki insana iyi gelir demiştim başta.
Evet.
Pozitif duygulardan bahsediyor. Bir arkadaşımız başarıdan bahsediyor aslında.
Hı hı.
Amaçtan bahsediyoruz.
Daha çok insanlar spor yapıyor zaten.
Evet.
Kendilerini geliştiriyorlar bir bakıma.
Evet. Yani bunların hepsi ve akıştan bahsediyoruz. Bir işi yaparken o anda kalmadan bahsediyoruz.
Hı hı.
Kendinden geçmeden bahsediyoruz.
Hayata anlam yüklüyoruz aynı zamanda, değil mi?
Anlam yüklüyoruz. Şimdi bunları yaşayan bir insanın tabii ki depresyona girme olasılığı ne yapacaktır? Aslında azalacaktır.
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 Arkadaşlarımız da belki farkında olmadan Seligman'ı burada ne yapmış oldular? Teyit etmiş oldular. Onun PERMA modelini bize anlatmış oldular.
Ben şunu sormak istiyorum.
Buyurun.
Şimdi pozitif psikoloji yeni bir bilim, yeni bir tanım getiriyor psikolojiye.
Evet, evet.
Peki buna karşı bir eleştiri alıyor musunuz?
Tabii ki eleştiri alınmıyor değil.
Neler bunlar?
İnsanın sadece pozitif yönlerine odaklanarak veyahut da işte sorunu görmeyerek çözülmez diye bir bakış açısı var. Baktığınız yerden olaya, meseleye nereden bakıyorsunuz bu önemli. Pozitif psikoloji sadece olumluyu görmeye çalışmıyor. Pozitif yönlere odaklamaya çalışmıyor. Şeyi inkar etmiyor mesela örneğin. Negatifliği inkar etmiyor. Veya sorunları inkar etmiyoruz. Patolojiyi inkar etmiyoruz. Patolojiyi bileceğiz.
Hı hı.
Ama geliştirecek özelliğimiz, İnsanı bir noktadan alıp bir noktaya getirecek özelliğimiz bizim özellikle pozitif noktalara odaklanarak. Yani insanın pozitif karakter güçleri diyoruz. 24 tane erdemler var. O pozitif karakter özelliklerine yoğunlaşarak, onların ortaya çıkmasını çalışarak.
Bunların birkaçını söyler misiniz bu 24'ü?
Örneğin mesela çalışkanlık.
Çalışkanlık.
Erdemin bir tanesi. Örneğin iyimserlik.
Evet. İyimserlik.
Örneğin minnettarlık.
Hangisi daha çok eksik insanlarda peki?
Aslında hepsi bizim için. Bütün bu erdemler, bütün bu duygular ve değerler, pozitif duygular ve değerler insan içindir.
Hı hı.
Yani insan da insan içindir aslında.
Evet.
Benim her zaman söylemiş olduğum motto bir cümle vardır. İnsan, insanın ilacıdır efendim.
Hı hı.
Şimdi Birleşmiş Milletler 2019 yılında Dünya Mutluluk Raporu diye bir rapor açıklamış.
Evet, okumuştum.
Türkiye'de Dünya Mutluluk Seviyesi'ne göre 156 ülke arasında 79. Nasıl buluyorsunuz bunu?
Aslında nasıl buluyorsunuzdan öte nasıl biz 79. Sıradayız?
Daha iyi bir yere taşınabilir mi bu?
Daha iyi bir yere taşınabilir miyiz diye ülkemizi ve insanlarımızı düşünmemiz gerekiyor. Yani bizim insanımız, bizim milletimiz her türlü olumlu, pozitif şeylere layık bir millet ve insanlar.
Tabii.
Ve artı insan yapısı itibariyle, bütün dünyadaki insanlar yapısı itibariyle mutlu olmaya layıklar. Aslında mutluluk çok büyük şey değil. Mutluluk bizim hak ettiğimiz bir şey. İnsan zaten dünyada yaşıyorsa mutlu olmak için yaşıyordur.
Ya sorsak insanlara desek ki ya mutluluk sizin için neyi ifade ediyor veya mutlu olmak ister misiniz? Herkesin isteyeceği bir şey mutluluk. Yani ütopik bir şey değil aslında. Bizler de mutlu olmak isteriz tabii ki. İnsan ailesiyle, çoluk çocuğuyla, arkadaşlarıyla, yaptığı işte, anlatabiliyor muyum? Yani bu kavramın adı psikolojik iyi oluş aslında temelde. Yani biz psikolojik iyi oluşu, burada mutluluk kavramı dedik ama psikolojik iyi oluşu olarak kendini iyi hisseden insanlar ne yapacaklar? Mutlu hissedecekler. Yani bedensel haz ve ruhsal haz diye ikiye ayırabiliriz bunu.
Birazcık bahsedebilir misiniz bu iki hazdan?
Evet. Şimdi örneğin yemek yiyorsunuz, bedensel bir haz alıyorsunuz. Çay içiyorsunuz, kahve içiyorsunuz. Veya bir meyve yiyorsunuz, bir tatlı yiyorsunuz. Bir de ruhsal haz var. Mesela bir ilişki içerisinde aldığınız doyum, eşinizle birlikte sahilde baş başa yürüyüp sohbet ettiğiniz veya bir boğazı veya herhangi bir görüntüyü, bir doğa olayını seyretmeniz zevk vermez mi insana?
Şimdi evli çiftlere de sanırım pozitif psikoloji altında terapiler veriyorsunuz.
Hı hı. Evet.
Peki bu çiftlere şöyle sorayım size, neler tavsiye ediyorsunuz?
Hı hı. Şimdi şöyle ifade edeyim. Benim doktora tez çalışmam pozitif psikoloji ve evli çiftlerle ilgili. Pozitif psikoloji temelli mesnevi hikayelerine dayalı psikoeğitim programı hazırladım ve bunu evli çiftlere uyguladım. Ve evli çiftlerde evlilik uyumunu arttırıp arttırmadığını denedik. Deneysel bir çalışma ve sonunda gördük ki bu çalışmamız evli çiftlerin evlilik uyumunu artırıyor.
Nasıl bir çalışma?
Yani özellikle pozitif duyguları ve değerler kapsayan bir çalışma. Her oturumda pozitif psikolojinin bir kavramını çalıştık. Örneğin minnettarlığa çalıştık. Örneğin affediciliğe çalıştık. Şöyle basit bir şey söyleyeyim. Hangi insanın hatası olmaz ki?
Tabii ki kimse dört dörtlük olamaz.
Değil mi? Kusursuzluk değil, kusursuz değiliz. Ve kusurlu olmak bizim en önemli yanımız. İnsan insana hata yaparsa eş eşe hata yapmaz mı?
Tabii ki.
Ama bu hatayı nasıl karşılamak gerekiyor?
Affedicilik.
Affedicilikle. Yani hoşgörü ve affedicilikle. Affetmediğimiz her şey sırtımızda bizim yüktür aslında. İlişkiyi ne yapar? Ketler. Affettiğimizde yaklaşmış oluruz. Kucaklaşmış oluruz. Gülmüş oluruz. Tebessüm etmiş oluruz ve ilişkiyi güçlendirmiş oluruz. Örneğin kısaca açıklayacak olursam mesela bir kavramı veya yine bağlılık veya aşk örneğin.
Bağlılık.
Bunları nasıl geliştiriyorsunuz peki?
Etkinliklerimiz var. Kendi hazırlamış olduğum etkinlikler var. Örneğin bağlılığı artıracak davranışlar.
Nasıl mesela bu davranışlar?
Örneğin çok basit şekilde yine bakacak olursak olayı çok karmaşaya vermeden benim kanaatim genelde pozitif psikoloji bakış açısı net ve şey olmak, hani açık bir şekilde ifade etmek. Bağlılığı arttıran duygular neler? Bağlılığı arttıran davranışlar neler? Hemen aklınız bir.
Neler?
Örneğin sevgi bağlılığı arttırır mı?
İyimserlik bağlılığı artırır mı? Şefkat bağlılığı artırır mı?
Bu pozitif psikolojinin kavramları.
Merhamet. Tabii tabii tabii. Kavramları bunlar. Merhamet bağlılığı artırır mı? Eşin eşe merhameti, şefkati, sevgisi, sabrı mesela. Sabır artırır mı yine bağlılığı? Ne yapıyorsunuz? Bir olumsuz özelliğine sabrediyorsunuz. Bağlılığı artırır mı? Evet, artırır. Arttırırsa bağlılığı, o zaman bu duyguları arttırdığınız zaman veya buna yönelik davranışları, örneğin nedir? Davranış olarak bakacak olursak, mesela birlikte meditasyon yapmak veya birlikte dua etmek fark etmez. Birlikte yürümek.
Birlikte keyif alınan
Evet.
Bravo, harika, mükemmel.
aktiviteler.
Birlikte keyif aldığımız şeyler. Birlikte mutlu olduğumuz şeyler. Ne yaparsak biz birlikte mutlu oluruz.
Bunu bireysel de yapabiliriz aslında.
Kesinlikle.
24 maddeden
Kendimiz için.
Ki evet.
bahsettiniz az önce. Bunları bu şekilde güçlendirebiliriz, değil mi?
Hı hı, aynen. Yani biz bunu çiftlere uyguladık. Tabii ki bireysel çalışmalarda da yapılabilir.
Evet.
Yapılamaz diye bir şey yok.
Peki
Bireysel de... Tamam, sen devam et. <laughs>
bu söyledikleriniz örneğin aile içi ilişkilerde de mi aynısını gösteriyor?
Hı hı hı.
Ya da arkadaş ilişkilerinde de mi?
Baba çocuk, anne çocuk ilişkisi gibi veya iki arkadaş ilişkisi gibi tabii kesinlikle.
Evet. Evet.
Çünkü aynen.
Paralel değil mi?
Çünkü insan metabolizma değişmiyor, varlık değişmiyor. Başka bir varlık koymuyorsunuz. Yani eşiniz yok, karşınızda kim var? Babanız var veya kardeşiniz var veya iş arkadaşınız var. Sonuçta insan, onun da duyguları var, onun da değerleri var. Mesela burada yine ben olayı açma adına belki daha önemli bir noktaya getirmek istiyorum. Pozitif psikolojiye yönelik bakış açımızı. İstanbul'un en işlek yerine girelim. Beraber bir sosyal deney yapalım size. Diyelim ki empati nedir? İnanın sosyoekonomik düzey veya eğitim düzeyi hiç fark etmez. Herkes empati ile ilgili çok güzel şeyler söylerse. Doğru mu?
Evet.
Evet.
Ama niye empati yapamıyoruz o zaman arkadaşlar?
Uygulamada mı bir problem var yani bunun?
Evet. Neden empati yapamıyoruz peki? Çünkü değer zayıf, duygu zayıf.
Bunları geliştiremiyoruz.
Ben bir insanı seviyorsam ve değer veriyorsam empati geliştiririm ona karşı. İşte belki de evli çiftlerle ilgili çalışma yaparken hemen bunu gördüm. Bir sürü iletişim çalışmalarıyla ilgili programlar var vesaire ama duygulara yönelik, değerlere yönelik çalışmalara çok fazla rast gelmiyoruz.
Kendi isteklerimiz karşımızdakinden daha mı üste çıkıyor yani?
Aslında burada kendi egomuz mu diyeyim? Ego da demeyeyim çünkü yanlış anlaşılır. Ego da çok farklı bir kavram çünkü. Bencillik diyeyim. Evet, daha belki tam oturacak bir kavram. Çok önce kendimizi çok düşünüyoruz burada. Yani bizi anlasınlar.
Değil mi?
Beni herkes anlasın. Ben anlaşılmalıyım ama ben başka birini anlayamam efendim.
Bir de daha çok şey var. İnsanlar kendilerinde hatalarını görmüyorlar. Sürekli karşı taraftaki hataları görünce kendisini düzeltemiyor.
Evet. Hı hı. Hı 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 hı. Evet, evet.
O yüzden mesela bu kavramı hani az önce sosyal deney dedim. Bunu yaptığınız zaman çok net göreceksiniz.
Evet.
Çünkü burada insanlar arasındaki ilişkiye ne yapmış oluyoruz bizler? Odaklanıyoruz ve duygulara odaklanıyoruz. Pozitif duygulara.
Şimdi bir çocuk özelinde konuşalım istiyorum.
Tabii ki.
Pozitif psikolojinin temelleri atılırken aileye neler düşüyor?
Hı hı. Hı hı.
Çünkü onlar ailesi, annesini babasını modelleyen küçük varlıklar, çocuklar.
Hı hı. Hı hı. Evet, evet. Şimdi yine olayı en basitten ele alalım. Şimdi bir çocuk doğduğu zaman bir aile içerisinde doğuyor, değil mi?
Evet.
Ve ilk gördüğü kişi annesi. İlk bağlanma kurduğu kişi annesi.
Anne.
Veya birinci bakım veren kişi kimse o.
Hı hı.
Sonra annenin dışında varlıklar, baba, kardeşleri varsa, diğer akrabalar, tanıdıkları varsa onlar devreye giriyorlar. Ve onları görmeye başlıyor çocuk. Çocuk konuşmayı bile başlarken aslında kopya ediyor. Dudaklara bakıyor yani. O babıllamaları vesaireleri, ilk harfleri çıkarmaları, değil mi?
Evet.
Örnek oluyor.
Harfleri, işte kelimeleri. Sonraki aşama davranışlar. Şimdi bazen diyoruz ki bu çocuk çok agresif. Ya bir agresiflik veya bir sinirlilik çocuğa ilham olunmadı. Veya bir saldırganlık ilham olunmadı. Var, o dürtüler bizde yok değil. Hepimizde var. Her insanda var. Belki bazı insanlar daha baskın olabilir. Ama saldırgan dediğiniz zaman, bir etiket vurduğunuz zaman ve hep böyle davranışlar sergiliyorsa bir bakmanız gerekiyor. Çocuğun sosyal ortamında neler var, neler etki ediyor. Örneğin bir agresif veya saldırgan davranışlar gösteren bir babayı veya bir anneyi veya bir kardeşi veya herhangi bir öğretmeni görebilirsiniz. Herhangi birini görebilirsiniz. Örnek alabilecek birini görebilirsiniz. O yüzden çocuk bulunduğu ortamda öncelikle anne babaların en önemli pozitif duyguları ve değerleri geliştirecek davranışlarda bulunması.
Peki genetik özelliklerin bir etkisi var mı burada pozitif psikolojide?
Yani şöyle diyebiliriz. Bazı olumsuz diyelim kişilik özelliklerini diyelim.
Hı hı.
Tabii genetik altyapısı var, yok diyemeyiz.
Oluşuyor değil mi?
Ama yine önleyebilici tedbirler var.
Ama tabii kesinlikle önleyebiliriz. Eğer önleyemeyiz dersek o zaman okulları, üniversiteleri, efendim yapılan bütün tedavi yöntemlerini, bütün sistemleri inkar etmemiz gerekir. Şimdi biz 60 yaşında bile, 70 yaşında bile ne yapıyoruz? Bir şeyler öğrenmeye çalışıyoruz. Bazı şeyleri değiştirmeye çalışıyoruz. Çünkü biliyoruz ki değişmeyen hiçbir şey yok. Nasıl ki mevsimler değişiyor, insan da değişiyor.
İnsanlarda.
Diyoruz ki insan mevsimler gibidir. Haller de aslında geçicidir. Her hal başka bir hale geçerek değişim gösterebilir.
Evet. Şimdi son bir soru sorup yavaş yavaş programımızı kapatacağız.
Evet.
Dünyada ve ülkemizde pozitif psikolojiye olan ilgi ne durumda?
9. Evet.
1999 yılında kendini daha çok gösterdi pozitif psikoloji alanı.
Hı hı. Hı hı hı. Evet, evet.
Ben bu oranı, ilgi oranını merak ediyorum.
Hı hı. Şimdi belki bununla ilgili ilgi oranında hani bir istatistik var mıdır? Onunla ilgili çok bilgi sahibi değilim ama şunu söyleyebilirim. En azından ülkemizde ve dünyadaki örneklerden yola çıkarak şimdi pozitif psikoloji ile ilgili uluslararası dergi var.
Amerika'da işte Seligman'ın çıkarmış olduğu dergi. Uluslararası Pozitif Psikoloji Dergisi. Sonra bunun merkezi var. Ülkemizde 2 yılda bir Üsküdar Üniversitesi'nin düzenlemiş olduğu kongre var. Bazen senede bir de düzenliyor. Pozitif Psikoloji Kongresi. Bununla ilgili yine seminerler, bununla ilgili çalışmalar söz konusu. Yani insanların hatta akademik çalışmaları müthiş şekilde mesela fazla. İyimserlikle ilgili, pozitif psikolojik iyi oluşla ilgili, öznel iyi oluşla ilgili son yıllarda çok artış var. Pozitif duyguların her birisiyle, umutla ilgili mesela. Çok güzel çalışmalar var.
Ruh sağlığı uzmanları da bu konuda bilinçli mi sizce?
Hı hı. Ben çok bilinçli olduğunu düşünmüyorum. Neden? Çünkü biraz daha belki bu kavramın Türkiye ölçeğinde en azından daha gelişmesi için daha fazla işte sosyal medyada veya işte kongrelerde, farklı çalışmalarda, kitap çalışmaları olabilir, televizyon çalışmaları olabilir. Farklı şekillerde, farklı yerlere girmesi gerekiyor diye düşünüyorum ben. Yani ne kadar çok çalışırsak pozitif psikolojiyle ilgili o kadar insanların gündemine oturacaktır. Ve sorunlarla ilgili pozitif psikolojik bakış açısı geliştirirsek yine atıyorum işte az önce sordunuz intiharla ilgili veya efendim daha farklı ailelerle ilgili, eğitim öğretimle ilgili. Çünkü pozitif psikolojinin önemli noktalarından bir tanesi de pozitif kurumlar. Pozitif bireysel özellikler ve pozitif duygular. Az önce pozitif bireysel özellikleri ve duyguları konuştuk ama bir de pozitif kurumlar var yani bunun içerisinde. Nedir bunlar? Okul, pozitif okul, pozitif kurum. Yani pozitif işte aile bunun içerisinde. Pozitif işte hastane diyelim veya çalıştığınız kurum herhangi bir fabrika. Burası da bir kurum sonuçta. Pozitif okul mesela. Bunu da bu ölçekte değerlendirdiğiniz zaman insanların pozitif psikolojiye bakış açısı da ne yapacaktır? Tabii değişecektir. Tabii bununla birlikte alanda çalışan insanların da bakış açısı değişecektir diye düşünüyorum.
Daha da çok yol kat edeceğiz yani,
Evet.
Tabii tabii tabii.
değil mi?
Daha çok yol kat edeceğiz.
Bu dedikleriniz olursa inşallah.
Ben bir tane mesela bir egzersiz söylesem buradan.
Tabii.
Tabii ki.
Genelde danışanlarımın çoğuna ben bu egzersizi vermeye çalışırım ve çok
Tabii ki öğrenelim, biz de uygularız.
Evet.
pozitif değişimler görürüm. Bir egzersiz. Mesela sabahleyin saat 8'de uyandınız.
Evet.
Saat 12'de uyuyorsunuz.
Hı hı.
12'ye çeyrek kala ve 12'ye 11.30'da bir tane ajandanız olsun. Pozitif günlük diyelim ona biz. Bir ajandanız. Oraya gün içerisinde yaşamış olduğunuz sadece pozitif şeyleri yazıp size hissettirdiği duygulara odaklansak ne olur acaba? Bir düşünebilir miyiz? Negatif değil, sadece pozitif.
Olumlu yönleri göreceğiz.
Olumlu yönleri göreceğiz.
Olumlu şeyler de oluyor diyeceğim
Daha da
Evet, evet.
hayatımda.
mutlu olacağız
Evet.
Daha da mutlu olacağız.
değil mi?
Bravo. Peki bunu çiftler yapsalar, eşlerinden gelen, sadece eşleriyle ilgili, eşlerinin yapmış olduğu, kendilerine iyi gelen şeyler yazmış olsalar.
Hı hı.
Eşinin artı yönünü görecek.
Bravo.
Pozitif günlük.
Evet.
Çok basit bir egzersiz
Yani bardağın dolu tarafını görmek gibi
Evet.
gibi bir şey.
diyebilir miyiz?
Diyebiliriz, tabii ki diyebiliriz. Yani olumsuz taraflarını inkar etmiyoruz ama bardağın dolu tarafına odaklanırsak, tabii odaklanırsak çok daha anlamlı şeyler çıkabilir diye düşünüyorum.
Hı hı. Pozitife odaklanacağız. Çok teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim geldiğiniz için.
Çok sağ olun.
Rica ederim. Ben teşekkür ederim. Bizi kırmadığınız,
Davet ettik.
davetiniz için.
Evet.
Önemli şeyler konuştuk burada.
Evet.
Evet, çok da güzel bir yayın oldu.
Ve evet, çok teşekkür ederim.
Tekrardan teşekkür ediyoruz.
Biz teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Bugün psikolog doktor, ayrıca Pozitif Psikolojisi Enstitüsü'nden Doktor Abdurrahman Kendirci bizdeydi. Pozitif psikolojiyi sorduk kendisine. Pozitif psikoloji nedir? İnsanlar üzerindeki etkisi nedir? Nasıl uygulanır? Bizlere bunları anlattı. Haftaya yine Perşembe günü aynı saatte görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Something that will really amaze you. Here's the size of the screen in most table models.